Birçok arkadaşlar soruyorlar. Sindirim sistemine iyi gelen hangi bitkiler var? Hangi takviyeler var? Neler alabilirim? 5 önemli bitki takviye sindirim sistemimizi iyileştirmek amaçlı. Bu videonu kaydedin, beğenip ve yorum yazıyorsunuz. Teşekkür ederim. Her zaman inşallah iyi olasınız. İlk aşamada kurkumindir. Zerdeçalın ekstraktıdır. Sindirim sistemi rahatsızlıklarında, iltihaplarında inanılmaz iyidir. İkincisi çok seviyoruz. Papatya. Papatya sindirim sistemi iltihaplarında, mide bağırsak sorunlarında gerçekten inanılmaz sonuç veriyor. Üçüncüsü gerçekten çok iyi bir bitki damar otudur. Damar otu helikobaktere karşıdır. Bağırsak iltihaplarını azaltır ve gerçekten vücudumuzu düzenli hale getirir. Dördüncü rezenedir. Rezene sindirim sistemi iltihaplarına karşıdır. İspasm azaltıcıdır ve kas kramplarını giderir. En önemlisi meyan köküdür. Tansiyon rahatsızlığınız olmasa meyan kökü inanılmaz mucizedir. Tabii ki bunların hepsinin bilimsel makalelerin, etken maddelerin kimler kullanmalı, ne zaman kullanmalı ve başka kişiler bazı zamanlarda kullanmaları iyi değil. Onları da yazmışım açıklama kısmında. İnşallah her zaman iyi olasınız. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlık ve huzur her zaman olsun.